Herkese merhaba. Bugün tavada kuzu ciğeri yapıyoruz. Tenceremizi ocağın üzerine alıp altını açıyoruz. Yarım kilo kadar kuzu ciğerimizi kuşbaşı şekilde doğruyoruz. Suyumuz kaynamaya başlayınca içerisine biraz tuz atabilirsiniz. Kaynayan suyun içerisine kuşbaşı doğramış olduğumuz yarım kilo kadar kuzu ciğerini sıcak suyun içerisine bırakıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar elma sirkesi ya da üzüm sirkesi fark etmez sirke koyuyoruz ki kan kokusunu alsın diye. Bu şekilde en az bir beş dakika kadar kaynatıyoruz harlı ateşte. Arada karıştıralım. İçerisinde birbirine yapışmış olan ciğerler varsa onları ayıralım. beş dakikanın sonunda ocağın altını kapatıyoruz. Sıcak olan ciğerlerimizi ilk önce süzüyoruz bir süzek yardımıyla. Sonra ılık suyla güzelce duruluyoruz. Hem kan kokusu gitsin hem içerisindeki tortular gitsin diye. Sonra elimizle tek tek onları yıkıyoruz. Yani bunu tek tek yıkamamız şart çünkü göreceksiniz birazdan altında oluşan kan tortularını. Onlar ciğerimizin içerisine girmesini istemiyorum. Tek tek ılık suda bunları duruluyoruz. En sonunda görüyorsunuz kan tortularını. Uygun bir tavayı ocağa alıp altını açıyoruz. Sıvı yağ yerine kuyruk yağı eklerseniz daha güzel olur. Üzerine durulamış olduğumuz ciğerlerimizi, kuzu ciğerlerimizi ekliyoruz. Kapağını kapatıp en az yarım saat en kısık ateşte yavaş yavaş suyunu çektiriyoruz. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Tamamıyla suyunu çektikten sonra biraz kavuralım yağda. Dediğim gibi kuyruk yağı olursa daha da güzel olur. İçerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tuzlu tereyağı benim kullandığım.
Tereyağının erimesi için kapağını kapatalım ve biraz daha bekleyelim. Tereyağımız eridi. Tereyağıyla da biraz kavuralım. Şimdi içerisine baharatlarımızı koyalım. Kan kokusunu alsın diye biraz karabiber ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı biberimiz var. Çok az kimyon ekliyoruz. Damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Kekik çok yakışıyor bence. iki dolu çay kaşığı kadar kekik ekliyorum ben. Daha fazla da arttırabilirsiniz. Yeteri kadar da tuz koyuyoruz. Karıştıralım tekrardan. Bütün baharatlar birbirine girsin iyice. Altı kısık olduğu için baharatlar yanmayacaktır. Zaten biraz da altında kendi suyu da var. Kapağını kapatalım. Birazcık daha böyle pişsin. beş dakika daha böyle piştikten sonra ara ara tavamızı karıştıralım. Bütün baharatlar ciğerin içerisine geçsin. Şimdi tadım zamanı. Yani içi lokum gibi pişmiş. Dışarısında tereyağının lezzeti var. Dediğim gibi kuyruk yağı olursa müthiş olur. Kesinlikle kuyruk yağıyla deneyin. Önyargılı olmayın. Ee, bizim oranın yufkasıyla birlikte biraz ciğer, biraz sumaklı soğan ve sonrasında ayran, turşu derken müthiş bir akşam yemeği. Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Görüldüğü üzere zaten lokum gibi sulu sulu, güzelce soslu, mis gibi ciğerlerimiz var. Güzelce kavurduk. Sıfır kan kokusu diyebiliriz. Çünkü sirke onun kan kokusunu tamamıyla aldı. İçerisine tereyağı da koyunca o da hafifletti kokusunu. Doğru baharatlarla birlikte müthiş bir ciğer yaptık. Deneyecek herkesin eline sağlık. Hepinize afiyet olsun.